Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında dokuz Zilhicce Cuma günü zevalden sonra Kusva adlı devesinin üzerinde Arafat Vadisi'nin ortasında yüz yirmi dört bin Müslümanın şahsında bütün insanlığa şöyle hitap etti. Hamd Allah'adır. Ona hamd eder, ondan yardım isteriz. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Onun eşi, benzeri ve dengi yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Ey insanlar! Söylediklerimi dikkatle dinleyiniz. Bilemiyorum, belki bu yıldan sonra sizinle bir daha burada buluşamam. Ey insanlar! Bu günleriniz nasıl mukaddes bir gün, bu aylarınız nasıl mukaddes bir ay, bu şehriniz Mekke nasıl mübarek bir şehirse, canlarınız, mallarınız, iffetiniz, namuslarınız da öyle mukaddestir. Bunlara her türlü tecavüz haramdır. Ashabım, yarın Rabbinize kavuşacaksınız ve bugünkü her hal ve hareketinizden muhakkak hesaba çekileceksiniz. Sakın benden sonra eski dalaletlere sapıp da birbirinizin boynunu vurmayın. Ashabım, kimin yanında bir emanet, ödünç aldığı mal varsa onu sahibine versin. Borç mutlaka ödenmelidir.
Kefalet üstlenen kişi, üstlendiği kefaletten sorumludur. Faizin her çeşidi kaldırılmıştır. O bütünüyle ayağımın altındadır. Ancak borcunuzun aslını vermek gerekir. Ne zulmediniz ne de zulme uğrayınız. Artık Allah'ın emriyle faizcilik yasaktır. Sözlerime iyi dikkat edin. Cahiliyeden kalma bütün çirkin adetler ayağımın altındadır. İlk kaldırdığım faiz de Abdülmuttaliboğlu Abbas'ın faiz alacağıdır. Ashabım, cahiliye devrinde güdülen kan davaları da tamamen kaldırılmıştır. Kaldırdığım ilk kan davası Abdülmuttalib'in torunu Rebia'nın oğlunun kan davasıdır. Ey insanlar! Kadınlarınız hakkında Allah'tan korkun. Onların hakkına riayet edin. Siz onları Allah'ın bir emaneti olarak onun adına güven vererek aldınız. Namuslarını, iffetlerini Allah adına söz vererek helal edindiniz. Onlar üzerinde sizlerin hakları, sizler üzerinde de onların hakları vardır. Sizin kadınlar üzerindeki hakkınız, onların aile şerefini hiçbir kimseye çiğnetmemesi, hayırlı bir işte size karşı gelmemeleridir. Kadınların da sizin üzerinizdeki hakları meşru bir şekilde her türlü yiyecek ve giyeceklerini temin etmenizdir. Bir kadın kocasına ait malı ancak onun izniyle başkasına verebilir. Kadınlar konusunda birbirinize hayırlı tavsiyelerde bulunun. Ey insanlar! Bugün şeytan sizin şu topraklarınızda yeniden tesir ve hakimiyet kurma ümidini tümüyle kaybetmiştir. Fakat siz bu zikrettiğim şeyler dışında küçük gördüğünüz işlerde ona uyarsanız, bu onun hoşuna gidecek, onu memnun edecektir. Dininizi korumak için küçümsediğiniz bu tür işlerden de sakının. Ey insanlar! Sözümü iyi dinleyin, iyi anlayın ve kavrayın. Rabbiniz birdir, babanız birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Acem'in Arap'a, siyah tenlinin beyaza, beyaz tenlinin siyaha üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir. Allah nezdinde en kıymetli olanınız, ona karşı en çok takva sahibi olanınızdır.
Her Müslüman diğer Müslümanın kardeşidir. Böylece bütün Müslümanlar kardeştir. Dikkat edin, asla zulmedenlerden olmayın. Din kardeşinize ait olan bir mal, gönül hoşluğuyla onun tarafından verilmedikçe size helal değildir. Ey insanlar! Allah her hak sahibine miras hakkını vermiştir. Ayrıca mirasçıya vasiyet yoktur. Bir çocuk, meşru nikaha dayalı olarak kimin döşeğinde doğmuşsa, nesebi o kişiye aittir. Zina eden için mahrumiyet ve işlediği fiilin cezası vardır. Onlar ayrıca Allah'a hesap vereceklerdir. Babasından başkasına nesep iddiasında bulunan soysuz, efendisinden başkasına intisaba kalkışan nankördür. Allah'ın gazabı, meleklerin ve bütün Müslümanların laneti onların üzerinedir. Cenab-ı Hak bu gibi insanların ne tövbelerini ne de adalet ve şehadetlerini kabul eder. Haksızlık yapmayın. Haksızlığa da boyun eğmeyin. Ahalinin haklarını gasp etmeyin. Ey insanlar! Her suç işleyen suçundan kendisi mesuldür. Cezasını o çeker. Hiçbir suçlunun işlediği suçun cezasını evladı çekmez. Hiçbir evladın suçundan da babası mesul tutulamaz. Ey insanlar! Devamlı dönmekte olan zaman, yeniden Allah'ın gökleri ve yerleri yarattığı günkü duruma dönmüştür. Bir yıl on iki aydır. Bunların dördü haram aylardır. Onların üçü arka arkayadır. Zilkade, Zilhicce ve Muharrem. Dördüncüsü de Recep'tir. Ey insanlar! Allah'a ibadet edin, beş vakit namazınızı kılın, Ramazan orucunu tutun ve emirlere itaat edin ki Rabbinizin cennetine giresiniz. Ey müminler! Size bir emanet bırakıyorum ki ona sarıldıkça yolunuzu şaşırmazsınız. Bu emanet Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Onunla amel edin.
Hac amellerini benden öğrenin. Bilemiyorum. Belki de bu seneden sonra sizinle burada bir daha buluşamayacağım. Bu sözlerimi burada bulunanlar bulunmayanlara bildirsin. Olabilir ki bildirilen kimse söylediklerimi burada bulunup işiten kimseden daha iyi anlar ve korur. Benden sonra nebi, sizden sonra başka bir ümmet yoktur. Ey insanlar! Yarın beni sizden soracaklar. Ne diyeceksiniz? Sahabeler hep bir ağızdan, Allah'ın elçiliğini ifa ettin, vazifeni yerine getirdin, bize vasiyet ve nasihatte bulundun diye şehadet ederiz, dediler. Resulullah yine sordu. Ashabım, tebliğ ettim mi? Tebliğ ettim mi? Tebliğ ettim mi? Cevap verdiler. Ettin ya Resulallah. Onlardan bu cevabı alan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab buyurdular.